Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Zümer Suresi 9. Ayet. Bilgi Dağarcığı Süleyman Önsay.
Çanakkale niçin geçilememişti? Çanakkale geçilmezdi ve Çanakkale'yi geçememişlerdi. Peki niçin geçilmezdi ve neden geçememişlerdi? Çünkü karşılarında Bilecik'te tren istasyonunda son yongası olan oğlunu uğurlarken, "Oğlum, babanı Dimetoka'da, dayını Şipka'da, ağabeylerini Çanakkale'de kaybettim. Sen benim son yongamsın. Sen dönmezsen ben Allah'a emanet. Git, sen de git. Minareler ezansız, camiler Kur'ansız kalacaksa sen de git" diyen, vatanı ve dini için oğullarını gözünü kırpmadan şehitliğe gönderen mübarek analar ve onların ölüme gül bahçesine girme sevinciyle giden oğulları vardı. 9 Ocak 1916'da Çanakkale'de şehit düşen Gümüşhane'nin Şiran ilçesinden Üsteğmen Zahid'in eşi Hanife Hanım'a vasiyeti niteliğindeki mektubu. Ben ölürsem sakın gam yeme. Beni ve seni yaratan Allah bizi nasıl dünyada birbirimize nasip ettiyse benden şehitlik rütbesini esirgemediği takdirde elbette ruhlarımızı da birbirine kavuşturur. Vatan yolunda şehit olursam bana ne mutlu. Ancak sana bir vasiyetim var. Birincisi, benim için katiyen ağlama. İkincisi, eşyamın listesi ilişikte. Bunları sat, ele geçecek <clears throat> paradan mihri muaccel ve mihri müeccelini al. <clears throat> Üst tarafıyla bana mevlid okut. Eğer bunlar sana borcumu ödemezse hakkını helal et. Ve ilk gece aramızda geçen sözü unutma. O günün anaları, babaları ve oğulları işte böyle bir inanç, şuur ve ruh sahibi olarak şartlar ne olursa olsun düşmana asla geçit vermemişlerdi. Peki ya bugün onların torunları konumunda olan bizler hangi inancın, hangi değer yargılarının <clears throat> ve hangi gaye ve hedeflerin insanları olduk? Bugün bizler bu destanı ve onun kahramanlarını nasıl anlıyoruz? İşte bunu irdeleyen acı bir feryat. Başlarımızı öne eğerek dinliyoruz. Çanakkale'yi unuttuk değerli anne babalar. Bizim için 250 binden fazla gencecik insanımızı yitirdiğimiz Çanakkale'yi unuttuk. Orada yürekleri vatan sevgisiyle alev alev yanarak ölüme koşan o insanları unuttuk. Yetimlerin kimsesizliğini, analarımızın gözyaşlarını unuttuk. Felaketleri üzerimizde oynanan oyunları unuttuk. Biz hafızamızı kaybettik. Çanakkale'ye gidin, çocuklarınızı götürün ve deyin ki yavrunuza, bak yavrum, senin tarihin burada. Orada hayallerini, umutlarını yüreklerine gömen gencecik Mehmetler yatıyor. Onlar da senin yaşındaydı. Burada sen güven içinde yaşayasın diye toprağa düştü. Bir Mart ayında. Çocuklarımızı o canlı tarihe, toprağın altının diri, üstünün ölü olduğunu dedirtecek kadar belirgin canlı ruhların meftun olduğu o diyara götürün ki onları uyuşmuşlar güruhu olmaktan kurtarın.
Evet, durum böyleydi. Yapılması gereken de bunlardı. Ne mutlu yapabilenlere.
Bilgi Dağarcığı Süleyman Önsay.